Neyleyim seni, oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni, oy beni beni. Oh! Yüce dağ başında yayılır atlar, yarimin koynuna girmesin yatlar, oy beni beni. Mezarım üstünde bir karış otlar, bir tanecik bu dert aralar beni, oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni, oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni, oy beni beni. Oy, oy. Az kaldı bayram ola, yandım hele hele ninnayı, koli boynuma Dola hele hele, yandım hele hele nilayım. Koli boynuma dola hele hele, yandım hele hele nilayım. Üç gecenin hayfına yandım hele hele nilayım. İster dünyada hele hele, yandım hele hele nilayım. Ay karanlık dünyada hele hele, yandım hele hele nilayım. Bugün ayın onudur, yandım hele hele niyayım. Bizim buradaki öldür, hele hele, yandım hele hele niyayım. Yar saçını kim öldür, hele hele, yandım hele hele niyayım.
Şerefler verdiniz. Ne grubuydu bu?
Reha Sıra ekibi Mahmut abi.
Evet, ekip olarak buradasınız. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Aynı maç kadrosu gibi.
Aynen.
Ne var ne yok Ahmet abi, bugün şeyi buraya çekmişsin.
Evet, bugün daha rahat bir şekilde güzel bir çiğ köfte işimizi yapacağız.
İyi. Hadi bakalım o zaman ben çiğ köfteden evvel güzel bir parça okuyayım. Ne okusak gelen istekler demiştik, geçen haftadan borcumuz var. Bir bileydimi yapalım. Geçen haftadan söz vermiştik çünkü.
Dayanamam bu acıya. Ataş koydun yüreğime. Muradım gözümde kaldı. Yazık ettin gençliğime. Muradım gözümde kaldı. Yazık ettin gençliğime.